Kliye sıkıştır, Kliye sıkıştır.
Oğlum manyak mısınız ya?
Yüksel abi araya, araya aldık Yüksel abi.
Bak bak bir de kafa atıyor bak.
Oha.
Yavura vuruyor sanki pezevenk.
Araya aldık.
Ananı avradın.
Yüksel abi araya.
Lan bir durun ya. Allah Allah.
Tamam dur dur hadi.
Çık çakma ortak seni.
Ben de ona vurdum.
Çık.
Çakma orta seni mi?
Aç yolu, aç yolu.
Beni dövüyorlar Oğuzhan.
Aha bekle geliyor.
Allah rızası için biriniz yayın açsın. Allah'ın adını anıyorum.
<laughs> Yavaş yavaş. Dafçı yavaş ya. Ne? Geç birader.
Lan ne oluyor?
Oha oha ananın o anasının örekesi ya.
Beni bir sal, ben gideyim.
Asıl ben gideyim.
Bırak beni gideyim abi.
Gökten tır gidiyor.
Aa.
Lan ne oğlum?
Lan ne oluyor?
Tracker Hava Yolları. Servise gideceğiz senin yüzünden.
Lan lan ne oluyor?
Ananı s**eyim, ne oluyor? Oha. Bak muhteşem bir servise gitme taktiği var.
Birini aldım gidiyor.
Size bunu anlatayım bak. Bu iyiliği kimse yapmaz. Şimdi servise gideceğiniz ama olduğunuz yerden de ayrılmak istemiyorsunuz. O zaman sıfır kamerasına geçiyorsunuz. Ardından F yedi diyorsunuz. Sonra Enter diyorsunuz. Servise git diyorsunuz. Hasarım yüzde yüz. Cem senin ebeni kondikleyeyim. Ardından
Bence hızlı kayda dönersen yükündeki hasar da gider bence.
yükümdeki hasarın gitmesini istemiyorum ben.
Neden?
Lan nereye gitti?
Sadece tırımdaki hasarın gitmesini istiyorum.
Aa Furkan.
Ardından onar dedim.
Allah.
Sıfır kamerası da burada kaldığı için biz orada onarırken buradan tırımı tekrar indirebiliyorum.
Oha.
Abi yolun ortasında duruyorsunuz, yolu açın ha. Lan sakın üstüme gelme ya. <laughs>
Oğuzhan abi gel. <laughs> Allah hasarım yüzde yüz oldu ya.
O sana mükemmel bir alan oluşturduk. Bak geçecek şimdi dar seviye bak bak onun.
Allah kahretsin ya.
Aha.
Allah kah.
Lan oğlum bir dur.
Ya.
<laughs> Şımarık çocuk gibi ya.
Oğlum oha.
Sinirlendi gidiyor.
Kaldıra kaldıra gidiyor lan.
<laughs> Senin var ya
Gördün mü Yüksel abi?
Bir dakika.
ebenin. Tövbe
Go
Dorsayı binmeyi deneyeyim mi?
estağfurullah.
gondik.
Dorsayı binmeyi deneyeyim mi abi?
Binilmiyor.
Ay.
Cemcim binilmiyor.
Allah Allah. O zaman bir daha.
Hmm.
Hepinize iyi bakın.
Eyvallah, eyvallah.
Evet.
<laughs>
Hepinize iyi bakın.
Hepinize eyvallah.
Hepinize iyi bak.
Tamam.
Hepimize eyvallah ya.
Ya Cem beni sal.
Allah'ım çok iyi ya. <laughs> Lan oğlum. Dayı ne yapıyorsun ya?
Oğuzhan abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun kardeş ya?
Öyle kestiler ya.
Götümü ellemeyin. Kim elliyor bana?
Sıfır geçiyorum yüksel.
Yüksel abiye bak.
Aferin gel gel.
Benden çok yüksekte ya.
Al işte mala bak al. Man ne yapıyorsun man?
Aleyküm.
Yüksel benden çok yükseksin ha.
Evet.
Biz yerimizi alalım hadi. Yan şey sağlı sollu.
Hadi alın artık ya.
Alamıyoruz ki.
Cem'in birazdan ebesini s**eceğim. Allah Allah.
Cem üstüme düşüyor, hasar alıyorum ya.
Harbiden ya. Niye üstüne düşüyorsun milletin Cem? Allah Allah.
Haydi.
Troll ya.
Ben şey yap.
T M P olsa banlardı.
T M P olsa bunları yapamazdı.
Bak bak neler yapıyor bak. Bak hele bak. Bak Cem Hava Yolları bak. Van Gölü'nün düştüğü hale bak ya. Bak şimdi aradan geçeceğim. Çok güzel olacak.
Gerçi Yüksel abiye dar değil ya burası.
F yedi atıp geliyorum. F yedi atıp geliyorum.
Benim için bunlar fazla dar değil ya.
Ama
Dur F yedi atıp
Hadi bakalım.
hızlı gelmen lazımdı ya.
Uy. Aynen hızlı gelmem lazım.
Bir de bir de yukarıdan geleyim dur.
Yüksel basabildiğin kadarıyla bas.
Kabusun onuru. Tamam öyle yapacağım.
Gerçi ne kadar basacaksın o mesafede de.
Basabildiğim kadar basıyorum dur. Umarım ölmeyiz.
Yol kapalı, yol kapalı.
Kapalı olmasın.
Geçer geçer geçer.
Geçer mi? Geliyorum.
Aa geçer.
Geçer.
Emin misin? Çok korkuyorum.
Sür, sür, sür.
Allah! Ananı s**eyim geçti.
Wow, geçti geçti. <laughs>
Çok iyi.
Çok dardı ama geçtik ya.
Furkan biraz
O zaman başladık mı? Başlamamışız bir saniye.
başladık.
Ha, başlamışız tamam, sıkıntı yok. <laughs> Evet arkadaşlar hoş geldiniz. E T S bir kırk bir geldi ve bizler de buradayız. Şimdi ne yapacağız? E T S bir kırk bir gelince ne yapılır? Hemen sizlere göstereceğim. Öncelikle vites D'ye alınır. Sonra dur alınamadı. Frene basılır. Sonra vites D'ye alınır. Geçmiyor. Ee, Vites D'ye alınır. Ardından imdat salınır arkadaşlar ve gaza basılır. Yola çıkıyoruz. Arkamızda harfiyat var. Scania kullanıyoruz. Güzel bir aracımız var. Yine bizim şirketin araçlarından bir tanesi. Ve önümüzde de arkadaşlar var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bir kırk bir geldi. Ne yapılır abi? Biz bunu yaparız. Yani bizim tek derdimiz buydu. Böyle sağlı sollu durdular. Ben de aradan bu şekilde makas tadında bir geçiş yapıyorum. Ama muhteşem zevkli. Neden bu kadar zevkli bilmiyorum. Sağdan da Ortega çıktı.
Oo.
Ortega dur ya. Allah kahretmesin seni. Ne yapıyorsun Ortega?
İyiyim.
Niğde gazozu var mı ya? Burada da Cem var. Namı değer Van Gölü Turizm ama bugün Ortega'nın tırından yaptı. Buradan da Ortega'ya selamlar. Kendisi de zaten Niğdelidir. Benim hemşerimdir. Haydin devam edelim. Bak toprak da çıkıyor abi.
Haydi bak.
Bu mükemmel bir şey. Şimdi Cem senin ebeni ne yapıyorsun Cem? Cem ne yapıyorsun?
Au.
Buradan mı gidecektik?
Ebenden gidelim. Tövbe estağfurullah ya.
Geri döneceğiz.
Yok.
Geri, geri döneceğiz sanki.
Niye geri dönelim? Mal mıyız oğlum?
Vallahi ya.
Ulan ya. Neyse şimdi ben ağır ağır gidiyorum. Arkadaki arkadaşlar tek tek sollayın beni. Toprak da çıkıyor. Şu an mükemmel bir atmosfer var bence. Beni tek tek geçin bakalım.
Tamamdır.
Soldan biri geliyor. Azıcık açıldım. Nihat geliyor. Soldan ve geçti. Bravo Nihat. Onun ardından bir dafçı geliyor. Oğuzhan Kaplan geçti. Bravo Oğuzhan Kaplan.
Eyvallah.
Mehmet Koç nerede? O da geliyor. Mehmet Koç Renault Premium ile. Ay maşallah be. Topraklar sizde de çıkıyor mu?
Aynen.
Evet evet çıkıyor.
Abi şu muhteşem bir detayı. Önceden çıkmıyordu bildiğiniz üzere. Artık çıkıyor. Bu arada benim duyurularım vardı. Hepsini unuttum. Onları yapayım. Arkadaşlar güzel bir çekilişimiz var. Aslında benim çekilişim değil. Hamsi T V'yi bilirsiniz. Hamsi sizlere güzel bir çekiliş ayarlamış. Bir kişiye G yirmi dokuz direksiyon verecek arkadaşlar. Vitesi yok. Normal direksiyon. Ona nasıl katılacağınızı da videonun açıklama kısmına detaylıca yazacağım. İki tane Discord sunucusu var. Biri Hamsi'nin, biri bizim İmdat T V sunucusu. Ve iki tane Instagram hesabı var. Yine biri bizim, diğeri de Hamsi'nin kedisinin Instagram'ı. Onları takip ettiğinizde çekilişe katılıyorsunuz.
<laughs>
Ayrıca Hamsi'nin Discord'unda bir oda var. Oraya çekiliş yazmanız gerekiyor. Zaten otomatik olarak bot çekilişi yapacak. Bilginiz olsun, bir kişiye G yirmi dokuz hediye edilecek. Hamsi böyle bir hani sınav hediyesi falan tarzında ayarladı. Sınavlar bitmeye yakında açıklanacak zaten. Haberiniz olsun. Çekilişe katılın. Umarım böyle en çok isteyene çıkar. Ayrıca şunu çok soruyorsunuz. Bizimle birlikte E T S iki Online'ı veya A T S'yi veya diğer online oyunları nasıl oynarsınız? Katıl butonundan üçüncü seviyeye almanız gerekiyor arkadaşlar. Has imdatçılar bizimle birlikte oyunlar oynayabiliyor ve videolara gelebiliyor. O konuda da bilginiz olsun. Yani buradaki arkadaşlar şu anda has imdatçı.
Diğerleri sağa dönmüş.
Öndekiler biraz yavaş olun.
Diğerleri sağa mı döndü?
Evet.
Aha.
Neden?
Sağda.
He.
Ana. Geliyor.
Cem rotayı kaybetti. Van'a gidiyor galiba. Cem nereye götürüyorsun bizi ya?
Cem gene mi bana gidiyor ya? Cem'in evine gidiyoruz bugün. <laughs> Bakalım ne olacak.
Evet.
Şimdi bir kırk bir Experimental Beta geldi arkadaşlar. Bu beta'ya nasıl katılacağınız konusunda bir fikriniz yoksa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kod var. Onun ile katılıyorsunuz beta'ya. Bilginiz olsun. O kod da yine Discord'da var. Zaten buradaki oyun destek ekibi arkadaşlar da yardımcı olacaktır. Ne oluyor orada ya? Niye durduk ya?
Beyler soldan gelin ya. Polis yolu kapamış.
Allah kahretsin. Polis niye yolu kapatıyor ya?
Admin yolu kapat.
Amdi varsa alt F dört.
<laughs>
Ana Amdi'ne bak la. Amdi banlasana beni. <laughs> Ne banlarsın?
Banlayamaz ki.
Otobüsçüm az daha geri dursan olmuyor mu ya? Bak taktı benim dorsa sana. Kesin Van Gölü o da ya.
Geçen videoda, geçen videoda da Mustang yapmıştı.
Ama durup sana bak diyeceğim böyle.
Harbiden ya.
Çok iyiydi ya.
Bir sorguladıydı seni.
He. Bakışık.
Şimdi mod desteği yok. Oğuzhan bildiğin üzere kaldırıldı. Zaten oyunun bir açığıydı. Ne hissediyorsun Oğuzhan'cığım?
Evet.
Mod desteği yok.
Ya mod desteği yok ama şu halde de oynanabilir. Mod desteği de bu işin tadı tuzu olacak inşallah. Oyun zaten efsane akıyor abi. Yağ gibi, hiç sıkıntı değil. Mod desteği geldiğinde dediğim gibi şeker niyetine, tatlı niyetine kuracağız kamyonlarımızı, otobüslerimizi. Yapıştır.
Aynen öyle. Mod desteği güzel oluyor ya ama.
Jete kalkacağız. Evet evet ya işte.
Özellikle bizim Van Gölü olayı. Bir önceki videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Hani bayağı yorum geldi abi üç kere izledim falan diye. Cidden güzel bir videoydu. Umarım mod desteği yakında gelir ve tekrardan bir Van Gölü vakası <laughs> yaşarız.
<laughs>
Cidden o bir vakaydı bu arada ya. Öyle bir şey yok. Skandaldı resmen.
O video çok güzeldi ya. Ya ben bile iki üç kere izledim öyle.
Aynen.
Hani bir otobüs videosu nasıl o kadar komik olabilir, ben de şaşırdım yani.
Kazanın ne oldu? Otobüsler oyuncağa döndü lan. Hepsi fırladı falan böyle.
Harbiden ya. Yani Cem bana, ben Cem'e, Yüksel Cem'e. Ne oluyor? Duramıyorum. Hayır.
<laughs> Ne oldu?
Öndeki kusura bakma.
Harfiyatçılar kaza mı yaptı?
Ben de öndekine girdim de öndeki yavaş galiba birazcık ya. Araç mı kalkmıyor?
Arkadaşlar bir saniye dur. İmdat çıktı. Elimde kaldı. Ben aranızda makas atacağım ya.
Aynen. Ey, ey.
<laughs>
Ben sola geçeyim, Mehmet sağa geçsin, aramıza geçsin.
Valla.
Aynen.
Tamam hadi yapın abi. Ben aranızdan bir makas atayım ya.
Yüksel.
Artık böyle imkanlar var. Trucks M P yok. İsiz M M'sin. Trucks M P benim y*** yesin. Artık
O hayda.
Yüksel.
o derece. Eh.
Hayaller başka bahara kaldı.
Neden?
Yol daralıyor.
Hayda.
He.
Tek şeride düştüm.
Bu yol tam yani bu yol tamamen gidiş geliş.
Yol neden daralır ya? Vayda.
Hayda.
Ama bu yol...
Ama güzel yol. Neyse o zaman öyle heyecanlı sollamalar yaparız. Makas olaylarını da bir sonraki videolara bırakırız.
Yani o da olur.
Abi istersen beni geçebilirsin.
Tamam. Tek tek hepinizi geçeceğim.
Yüksel abi.
Efendim.
Geç abi.
Eyvallah.
Tünelden çıkınca sağ ve sol tarafına bak.
Tamam. Tünelden çıkınca sağ ve sol tarafıma bakacağım.
Ha?
Furkan'ı geçtik. Bayağı tehlikeli bir geçiş oldu. Burada da düz çizgi var. Aslında sollamak da yasak. G P S'i de açtım.
Oo, manzara alev alev.
Oo, manzara cidden mükmüş ya. Ben sağ camı bir açayım dur. Ay maşallah. Ana ana. Uh.
Vallahi ben...
Keşke manzaralar kadar güzel olsaydı hayat.
<laughs>
Vurduk, tırım bozuldu ya, Allah kahretmesin.
Ya tırın bozulur tabii Yüksel. Yani konuyu açmayalım şimdi değil mi yani?
O konuyu açacağız. Videodan önce neler yaşadık? Ta gittik. Yiğit Yusuf Gölbaş bilenler bilir. Yiğit abiye konuyu transfer ettik. Kendisiyle mesajlaştık. Yani Oğuzhan'la Cem tutturdu. Dediler ki D A F iyidir. D A F şöyledir. D A F böyledir. Ben de dedim Scania iyidir. Böyle ikilemde kaldık. Sizlerin yorumlarında bekliyoruz arkadaşlar. D A F mı Scania mı?
Daf.
Yiğit abi bir güzel gitti ilk başta. Yani D A F dedi iyidir ama dedi Scania falan daha rahat dedi.
Evet evet.
iki bin yirmi bir Scania vermişler Yiğit abiye. On dedi yatağa geniş falan dedi Scania'nın dedi. Ben bir hoşuma gitti. üç ses kaydı attı. Dedim ya ne oldu dedim Oğuzhan'ı falan böyle artistik yapıyorum. Ulan son ses kaydında hapı yuttuk. Adam dedi ki Ama dedi her şeye rağmen dedi D A F dedi kabin anlamında daha iyidir dedi.
Laf dedi, gerisi laf dedi.
Orada ben bittim. Sizlere de bir sorayım arkadaşlar. D A F mı Scania mı? Tabii ki de bence Scania her konuda. Öyle her şeyden azar azar iyi yapıyor adamlar. D A F da iyidir de bir Scania'nın yanında ne bileyim lafı bile olmaz ya.
Ya
D A F'ın lafı olmaz cidden.
şöyle, şöyle bir durum var şimdi. Ben Scania'ya kötü demiyorum. Scania güzel, tamam, motoru falan çok iyi. Ama D A F'a binen adam D A F'ın rahatlığını, o içinin genişliğini görünce ne bileyim. Hani Scania yine güzel. Bütün tırlar güzeldir. Hepsi ekmek teknesi. Bütün tırlara da selam olsun.
Evet, evet. Da, tak geriye.
Yüksel'in sözü oldu.
Tak tak geriye aynen.
<laughs> Kardeşim bizde yok ya, bizde R yok yüksel.
Geriye tak git. Anladı şimdi Scania'cılardan linç yiyeceğini. Ee, tak geriye git. Videodan önce niye böyle konuşmuyordun Oğuzhan'cığım?
Ben.
Ee, Scania çöptür.
Arkadaşlar siz duydunuz mu öyle bir şey?
Scania şöyledir.
Duymadınız.
Scania böyledir. Aa, Oğuzhan kaptan ha.
Yok artık. Yok artık. Çok ayıp ya.
Sol tarafta yol daraltmışlar vardı. Adamlar yol yapıyor galiba.
Evet evet.
Adam da üstüme geliyor ya. Dün zaten yayın açtık. Yayında da gösterdim. Adam sollamaya çıktı. Ben de sollayacağım onu. Dayı dönme dayı.
Gene karşıdan gelen yok.
Dönme dedim. Sığır herif. Allah Allah. Adamı tam dönüşte solladık. Neyse ne diyordum. Dün yayın açtık. Müzikle falan gittik yani. Yani yapacak olay da bu aslında. Artık bir şey kalmadı. Hani Trucks M P gibi değil. Sorun yok burada. Tek yapacağın şey böyle girmek milletle. Ardından daha doğrusu hasimdatçılarla girmek. <laughs> Ardından da müziğini açıp gitmek. Buradan da hasimdatçılara selam olsun.
Ya bu olay çok güzel. Hani yapay zekada olduğu için gerçekçilik katıyor. Yolda sürekli tır görüyordunuz veya boş oluyordu. Zevkli olmuyordu ama şu anda gerçekçilik var abi. Otobüs geliyor, kamyon. Ne kamyon ya, tır geliyor.
Tabi.
Geliyor da geliyor.
Kamyon olsa o da gelir.
Yani gerçi kamyon da geliyor. Var. Yapay zekanın kamyonu da var.
Doğru. Yapay zekanın kamyonu da var.
Ama bizim yok falan.
Benim bir otuz altı ay taksitli Clio'm var. Buradan da kendisine selamlar. Gerçi o da otuz dört oldu. <laughs> Çok şükür.
Ay be.
İnşallah daha da iner.
İnşallah yani.
Abi arabaya niye selam söylüyorsun? Araba seni duyuyor mu?
Kardeşim bizdeki o aşk arabalara veriyoruz biz. Ruhumuzu arabalara veriyoruz. O da bize böyle içten böyle cevap veriyor.
Oğuzhan bir toparladı gibi ama.
Tam toparlayamadım gibi sanki de <laughs> çaktırma.
Ya kardeşim selam yolluyoruz. Selam nedir? Sevgini yollamaktır.
Yani
Evet evet.
İçindeki öyle sevgi pıtırcıklarını yollamaktır. Onun bizi duyması gerekmiyor. Hissetmesi yeter.
Aynen öyle.
demeye çalıştığını ben anladım. İnsanlar alışık değildi, biz de arabaları sevdik diyor.
Oğuzhan mı öyle diyor?
Sanırım.
Yok öyle demiyor. Oğuzhan şey diyor.
Ama arabam yok falan. Oğlum benim arabam bile yok. Ben kimi seveceğim ya?
Cidden ya Oğuzhan kimi sevecek ya?
Bizim araba var, motorunu yaktık.
İyi yapmışsınız.
Bak gerçekten bravo.
Nasıl yaktınız Cem?
Onu boş ver oraları.
Anlattı. Nasıl oldu?
Hararet yaptı.
Nasıl yaptı? Durduk yere hiç bir arabanın motoru hararet yapma. Sen ne yaptın da hararet yaptın?
Fan, <chuckles> fan açmadı araba.
Neden?
yüz kırkla giderken fan açmazsa araba ne olur?
Yanar. Allah!
Heh, bize de aynısı oldu işte.
Gene arkadan vurduk. <laughs> Güzel. Her yer karanlık ama korkma sarıl bana.
Evet. Bak. Ha, benim ev bura bak. Arabam filan duruyor.
Nihat niye orada mahsur kaldı? Battı lan adam. Nihat.
He o.
İyi iyi çıkabiliyor tamam.
Geldim geldim. Tamam bura benim ev. Hoş geldiniz.
Hani neresi neresi? Sağ taraf mı?
He, arabam filan park.
Nasıl evmiş ya? Dur bir bakalım Allah aşkına.
Arabam filan. Dur anahtarı alayım.
Böyle giriliyor mu şuradan?
Yok.
Girilmez mi?
Yok, güvenlik var.
Güvenlik var diyor. Ana, Rotelder'ın kafası nerede lan? Dur bir saniye.
Ufak bir dokundum arkadan.
Dur dur, Rotelder'ın kafası nereye gitti?
Ben şöyle
Bir saniye geliyor.
Adamın retarderinin kafası çıktı.
Serdar'ın kafası nasıl çıktı?
Allah Allah.
Ne bileyim.
Yüksel abi yaşıyor mu?
Retarder şeyinin kafasını bulmaya gitti ya.
Oğlum Rotelder'ın kafası cidden yok lan.
Şey ya.
<laughs>
Vallahi yok. Kim aldı? Kim aldıysa versin abi. Hiç hoş değil. Bunun kafasını ne yapacaksınız siz? Niye alıyorsunuz?
Vallahi yani. Bana lazım değil.
Abi Scania kullanana sor.
Ne alakası var Scania ile ya?
Aha yağmur başlıyor.
Aynen bu arada Scania kullanana soruyor.
Aa yağmur yağıyor, içeri geç.
Arkadaşlar videoda gördünüz mü? Rotelder'ın kafası acaba nereye düştü? O çıkabilen bir parçaydı. <laughs> Yemin ediyorum yok, biri çaldı galiba ya. Allah da kahretsin, Rotelder'ın kafasını çaldılar. Ana harbiden yok.
Ben de fazladan.
Ne yapacak ki bunu çalan? Ne soksun? Niye çaldılar ya? Allah kahretsin. <laughs> Neyse burada kapatalım videoyu. Ben bu videoyu hızlı atmak istiyorum sizlere. Bu bir kırk bir olayını duyurmak için. Gerçi yayın falan açtık da video daha iyi oluyor abi. Herkese böyle ulaşıyor. Kapatayım. Yani bu bölümümüzün sorusu Rotelder'ın kafası nereye gitti? Alttaki <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. Artık Müge Anlı bulsun abi.
Kayıp retarder kolu.
Rotelder'ın kafası yok. Allah da kahretmesin. Hüseyin abi bize bir Rotelder kafası gönder ya. SimCustom T R'ye de buradan selamlar. Onu ben arayacağım. Olmadı Müge Anlı'ya çıkabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bay bay.